Pazarlama denince genelde insanların aklına reklam ve satış gelse de pazarlama aslında bundan çok daha ötesi. Pazarlama değer kavramı ile ilgili bir konu. Değer yaratmak, değeri sunmak ve değeri yakalamakla ilgili bir konu. Yani siz müşterilerinizin kim olduğunu iyi bir şekilde anlıyorsunuz. Onların istek ve ihtiyaçlarını, onların farkında bile olmadığı istek ve ihtiyaçlarını anlıyorsunuz. Buna yönelik çözümleri üretiyorsunuz ve bunları müşterilerinize sunuyorsunuz. Karşılığında da bunu sürdürülebilir ve karlı bir iş modeli haline getiriyorsunuz. Bu anlamıyla pazarlama aslında bir planlama ve bir strateji faaliyeti. Dijital dünyada pazarlamayı yaptığımızda ise aslında bu değeri anlatmanın en iyi yolu sizin var olan sunduğunuz değeri hikayeleştirmeniz, ortaya farklı bir yan sunmanız. Pazarlama bu anlamda sizin diğerlerinden farklı olduğunuzu gösteriyor. Eğer farklı ortaya koyamıyorsanız pazarlama zaten diğerlerinin sattığı ürünlerin aynısını satmak anlamına gelen satışla özdeş oluyor. Veya diğerlerinden daha çok bağırmak anlamına gelen reklamla özdeş oluyor. Halbuki dijital dünya sizin farkınızı ortaya koyabileceğiniz, niş bir hedef kitleye erişebileceğiniz, belki normalde ulaşmanızın çok zor olduğu bir kitleyi bulabileceğiniz ve onlara yönelik sadece onlara spesifik doğru mesajları verebileceğiniz bir mecra. Peki bunu yapmak için neler yapmanız gerekiyor burada başarılı olmak için? Birincisi teknoloji kullanımı. Teknoloji kullanımı derken şundan söz ediyorum. Genelde teknoloji imalat sektöründe veya başka KOBİ'lerde, firmalarda daha çok var olan süreçlerin verimliliği anlamında kullanılıyor. Yani üretim ve satış süreçlerinin iyileştirilmesiyle ilgili kullanılıyor. Halbuki dijital dünyada biz teknolojiyi veri üretimi ve yeni şeyleri öğrenmek için bir test ortamı olarak kullanıyoruz. Peki bunun için ne yapmalıyım? Bunun için birincisi kullandığım dijital kanallardaki verileri nasıl topladığıma önem göstermeliyim. Çünkü verileri doğru bir şekilde toplarsam eğer verileri doğru, anlamlı bir şekilde kullanabilir ve ileriye dönük planlamalarımda faydalı bir şekilde bundan yararlanabilirim. Buna bir örnek vermek gerekirse dijital dünyada verdiğimiz reklamları ele alalım. Bu reklamlarda sadece reklam vermek yetmiyor. Reklamları etkin maliyetli bir şekilde vermek ve karşılığında bundan en fazla faydayı elde etmek gerekiyor. Etkin maliyetle reklam derken aslında burada bizim ölçtüğümüz belli metrikler var. İkinci noktada bu metriklerin belirlenmesi ve bunların iyileştirilmesine yönelik optimizasyon. Neler bu metrikler? Belki de pazarlama metrikleri diyebileceğimiz bu metriklerin başında müşteri edinme maliyeti geliyor. Yani dijital dünyada siz bir reklam gösterdiğinizde gösterdiğiniz reklamı kaç kişi gördü? Görenlerin ne kadarı tıkladı? Tıklayanların ne kadarı sizin sayfanızı ziyaret etti? Ziyaret edenlerin ne kadarı sepetine ürün attı? Ve sepetine ürün atanların ne kadarı o ürünü gerçekten satın aldı? Bütün bu süreçteki aslında dönüşüme, dönüşüm hunisi diyoruz bu sürece.
Ve bu dönüşüm hunisinde de belli yüzdeler var. Yani sektör spesifik belli bilgiler verebilirim. Mesela bazı sektörlerde 1000 ziyaretçiden 5 tanesi satın alırken bazı sektörlerde ise 100 ziyaretçiden 5'i, 6'sı, 7'si, 10'u, 15'i satın alabiliyor. Sektöre ve ürüne bağlı. Ama hiçbir zaman ziyaret edenlerin %20'si, 30'u satın almıyor. Genelde bu oranlar %10'un altında oranlar. Mesela bu tip bilgileri bilmek sizin ürününüzü nasıl ve ne kadar optimize edebileceğinize dair, dijital reklam mecrasını nasıl kullanabileceğinize dair size ipuçları sunuyor. Üçüncüsü, bu veriyi anlamlandırmak için verinin sizin için anlamını bulun. Yani ne demek istiyorum? Müşteri edinme maliyetinden bahsettik. Müşteri edinme maliyeti tek başına aslında anlamlı bir ifade değil. Çünkü dijital dünyada siz reklam verdiğinizde ya da sitenizin veya ürününüzün görünür olmasını istediğinizde aslında müşterinizin gözünden bakıp onlar beni nasıl bulabilir diyorsunuz ve onların aratabileceği anahtar kelimelerden veya onların size bulabileceği mecralardan onlar gibi düşünmeye çalışıyorsunuz. Mesela diyelim ki bir turizm firması bir otel odası satıyor ki bunu yapanlardan en iyisi işte dünyada Booking.com, Hotels.com, TripAdvisor gibi şirketler. Bunlar ne yapıyor? Siz bir arama yaptığınızda İstanbul'daki otellerde kalmak istiyorum dediğinizde İstanbul'da var olan otellerin sizin aramanıza en uygun anahtar kelimelerle sizin karşınıza getiriyor. Bazen o kelimelere tıklamanın maliyeti 1 lira olurken bazen onun maliyeti 100 lira, bazen 500 lira olabiliyor. Yani tek başına aslında bunlara baktığımızda kimi maliyet için az, kimi maliyet için fazla diyebiliriz ama aslına bakarsanız pazarlamanın bütününe baktığımızda pazarlamayı sadece bir maliyet kalemi olarak değil bir yatırım aracı olarak görmek lazım. Bunun diğer tarafına koyduğumuz bakışsa müşterinin yaşam boyu değeri. Yani o tıklamanın karşılığında biz ne kadar bize değer yaratacak müşteri çekmeliyiz ki o tıklama maliyet etkin olsun ve sonrasında da bu maliyeti ne kadar düşürebiliriz. Yani bazen 1 liraya müşteri çekersiniz, sizin için o müşteri 1000 liralık, 10 bin liralık, 100 bin liralık ciro üretir. Bazen 1000 liraya müşteri çekersiniz, belki o müşteri sizin için 100 bin liralık ciro üretir. Yani tek başına müşteri edinme maliyetinin aslında sizin sunduğunuz dijital pazarlama dünyasında tek başına bir anlamı yok. Bunun her zaman karşılığına, yaşam boyu değerine bakmak lazım. Bir diğer nokta, müşterileri nasıl edineceğiz? Şimdi verdiğim örneklerde dijital reklamlardan yola çıktım. Ancak bu müşteri edinmenin yöntemlerinden bir tanesi, buna parası ödenmiş müşteriler diyoruz. Aslında İngilizce paid media, yani parasını ödeyip satın alıyoruz müşterileri çekmek için reklam vererek. Bir de bunun diğer yöntemi var. O da organik dediğimiz, aslında tam Türkçesi hak ederek, hak edilmiş medya. Hak etmek ne demek? Yani reklam dışında ben müşterileri nasıl çekebilirim?
Buna içe çekme yöntemi ya da inbound yöntemi dediğimiz yöntemle çekebiliriz. Ne var bunun içinde? İşte sosyal medyadan düzenli içerik paylaşımı. Video olabilir, reels olabilir, post olabilir. YouTube'dan düzenli video paylaşımı. İnsanlara bilgi, eğitici içerikler, eğlendirici içerikler sunmak, paylaşılabilir içerikler üretmek. Bir diğer Twitter'dan paylaşımlar yapmak, insanlara faydalı bilgiler vermek, onların bizi takip etmesini sağlamak. Yani aslında ne yapıyoruz? İnsanlara ücretsiz içerik ve bilgi vererek insanların bizi bulması, bizi beğenmesi, bizi takip etmesi, bize erişmesi için insanlara sebepler veriyoruz. Ve durduk yere veriyoruz çünkü sosyal medya böyle bir şey. Yani dijital dünya böyle bir şey. Biz orada bir başkasının akışına bakarken karşımıza bir anda "Aa, ne tesadüf" dediğimiz reklamlar çıkıyor. Aslında bu da bir diğer nokta. O reklamlar da tesadüfen ya da içerikler tesadüfen çıkmıyor. Bizim o içerikleri karşısına çıkmasını istediğimiz kitleyi ne kadar anladığımıza uygun bir şekilde çıkıyor. Bununla ilgili tabii ki birçok yöntem mevcut. Yine doğru anahtar kelimeleri girmek, başka insanların bizi paylaşması ya da yeniden hedefleme gibi yöntemler kullanmak başkalarının bizi bulmasını kolaylaştırıyor. Yani işin özü dijital dünyada biz parasıyla insanların gelip bizi bulmalarını ve bizden bir şeyler almalarını sağlayabiliriz ve bunu sürecin optimizasyonunu yapabiliriz. İki, insanların başlangıçta insanların bizden bir şey satın almasını istemeden onlara bir şeyler vererek aramızda bir güven duygusunun oluşmasını, insanlarla bir ilişki içinde olmamızı ve o müşterilerin bizden, daha biz onlara bir şey satmayı istemeden onlardan bir şeyi, bizden bir şeyi satın almasını istemelerini sağlamak lazım.